Minişler geçmişten geleceğe. Geçmiş. Öf, kraliçe olacağımdan çok gerginim gerçekten ya. Acaba kraliçe olunca ne olacak? Çok merak ediyorum. Kızım Leni. Uf, yine başladık. Leni, Leni, acil gitarına çalışman lazım. Anne ne oldu ki? Kızım Leni, şu anda gitarına çalışman lazım. Çünkü birazdan gitar yarış- yarışması olacak. E anne ben zaten gitar kursunda yalnızım ki. Birkaç tane kişi çağrılacakmış kızım. Aa, tamam ben çalışayım o zaman. Biraz e, bunu çalış, ondan sonra gitar kursunda yarışmaya gireceksin. Ondan sonra da yüzmeye gideceksin. Ondan sonra da baloya çıkacaksın. Balo dans kursuna gideceksin. Ondan sonra da e, psik- psikolojik disiplin kurumuna gideceksin. Tamam anne sakin ol, hepsini yapacağım. İyi tamam, hadi çabuk gitarına çalış. Ya bunun şeyleri yine bozulmuş. Nerede benim civam? Nerede nerede? Merhaba köpüşüm. Ha buldum. Oo. Ha? Bu da ne böyle ya? Allah Allah. Neyse. Şu tarafa götüreyim, belki bir şey yarar. Bunu da götüreyim. Tamam. Buna daha sonra bakarım. Şimdi şunu şey yaparım. Düzelteyim. Tamam. Hemen de düzeltiliyor. Dın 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 dın. Çok güzel çalışıyor. Dın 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 dın. Ay dın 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 dın. Çalıştıktan sonra dın dın. Tamam çalıştım. Şimdi bunun ne olduğuna bakayım. bir, iki, üç, dört. dört tane baloncuğu var. Peki bu sanki basılacak bir şey. Oo! Elektrik çarptı ya. Şuna basayım. Aa uçuyorum. Vay canına. Bu ne biçim sihir? Ha? Buna basayım. Hmm, sihir yapacağım. Aa artık kendimi güçlü hissediyorum. Ha. Vay canına. Peki bu hala kaldırıyorum. Peki bunları nasıl geri döneceğim? Hepsine geri basacağım. Ih, ih. Tamam. Ama bunun ne olduğunu bakmadım. Uf, ne oluyor?
Vıjju. Ah. Hı? Ne oluyor? Mavi bir şey görüyorum. Vıjju. Eyvah, beni unuttu ya. Heh, ben de ışınlanayım. Vıjju. Vıj. Hmm. Gelecek bu arada. Bu telefon çok pahalı. Acaba sanat eserime bakmaya devam mı etsem? Çok güzel yaptım. Oo! Üf, canım acıdı ya. Ha? Bu ne böyle? Allah Allah, dur şu tarafa geçeyim. Hmm. Allah Allah, ben bunu hiç odamda hatırlamıyorum ki. Dur, düğmeleri var. Buna basınca ne oluyor? Aa, elektrik çarptı, canım acıdı. Şuna basalım. Bip. Vuu, uçabiliyorum. Tamam. Buna basınca. Aa, çok rahatça kaldırabiliyorum. Ah. Birden ben kendimi hareket etmiyorum ki. Peki geri eski halime nasıl döneceğim? Ah. Aa, evet evet. Tamam. Şuna basmadım. Peki buna basınca ne oluyor? Ha, ne oluyor? Sanki bir tane kız kız gördüm de neyse. Bir şey olmadı. Aa! Çığlık sesi miydi o? Allah Allah. Benim tansiyonum mu çıktı acaba? Yok, şekerim çıktı herhalde. Aa, daha yakın geliyor. Vıjj. Bu ses ne? Vıjj. Dam. Aa! Sen de kimsin? Asıl sen de kimsin? Burası neresi? Ya yine mi sen? Uf. Hey, ne yapıyorsun? Allah Allah. Sen de kimsin? Vay canına, elbisen ne kadar güzelmiş. Sana ne elbisemden? Burası İtalya mı? Neresi burası? İtalya mı? <laughs> Canım benim, burası Türkiye. Ne? Nasıl olabilir? Ee, bir dakika, senin üstün neden böyle ergen gibi? Bu ne böyle? E, normal giysi işte. Sen yoksa geçmişten mi geliyorsun? Benim olduğum yıl bin beş yüz kırk dokuz. Ne? Benim olduğum yılda iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş mi? Bir dakika, bu nasıl oluyor?
Ee, öyle. iki bin yirmi beş. Ben bin beş yüz kırk dokuzdan geliyorsam. Hayır. Ne oldu? Ben geleceğe gitmişim. Sen de geçmişten gelmişsin. İnanamıyorum. Hayır, gitmek istiyorum. Onu getir. Bu işlem gerçekleştiremiyor. Lütfen daha sonra deneyiniz. Hayır, ben burada kaldım. Ee, iyi misin? Gitar kursum var benim. Ondan sonra yüzme kursum var. Disiplin kurulumum var. Bir sürü. Bak. Dans, dans, bale, ondan sonra jimnastik. Her şey bak. Ne, ne sayarsan. Voleybol, hı hı. Basketbol, hı hı. Ama basketbol, voleybolu da bilmiyorum. Onlar ne? Ben voleyle bole. Bole mi? Voleybole ne? E bizim uydurduğumuz bir şey. Voleybole. O voleybola şey bilmiyorum ama jimnastiği biliyorum. Ah, ben de bayılacağım. Ben on beş yaşındayım. Yalancı. Baksana aynı yaştayız. Ben on üç, sen de. Ha, evet. Ben bin beş yüz kaçta doğdum ya? sekiz, yedi, altı. Ben bin beş yüz otuz altıda doğdum herhalde. Ben, ben de iki bin on iki. Ben senden çok büyüğüm oğlum. Hatta ben ölmüş oluyorum bu yıllarda. Acaba kaç yıl yaşıyorum? Senin ismin ne peki? Ne, neydi benim ismim ya? Leni, Leni. Leni, evet. İsmini bile bilmiyorsun. Senin peki? Maviş. Baksana benimki Türk ismi, seninki İtalyan ismi. Ee, o zaman Leni. Aramız. Ben sanki Leni diye bir tane isim duymuştum. bin beş yüz kırk dokuzlarda. Aa, bin beş yüz seksende ölmüş. Ölmeme çok az kalmış. Aa, hayır, bin beş yüz seksen değil. Ne? bin altı yüz. Ah, daha fazla yaşamışım. Evet. Senin annenin ismi ne? Ra, Lera. Lera da bin beş yüz altmış dokuzda ölmüş. Annemin ölmesine yirmi yıl var. Hayır. Öyle duydum ya. Bilim dergisinde yazıyordu. Sen ünlü birisin demek ki. Ben geleceğe, geçmişe geri dönmek istiyorum. Tamam, sakin ol. Bu te, bu da bu, bu ne ne? Bu da burası ne kadar çok boşmuş böyle. Burası normal odan canım benim. Sen benim benim zamanıma gidelim mi? Ha, tabii ki de. E, nasıl gideceğiz peki? Ben böyle şeyleri anlarım.
Tamam, elimi tut. Bam. Leni. Leni'cim neredesin? Leni. Gitar kursuna geç kalacaksın. Uzun süreden beri sesleniyoruz. Bak saklanıyorsan e, gel buraya. Hadi. Leni Mira. Hadi çık artık. Ah. Ya ben hizmetçinim, korkma. Hizmetçi. Püskül, püskütel. Püskütel diye uydurdum işte. Leni. Ah, efendime söyleyeceğim. Vıj. Ah. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ben de. Bak burası da benim evim. Oha yuh, burası ne kadar çok büyük böyle. <gasps> İnanamıyorum. Bu antika müzesindeki elbise değil mi? Deneyebilir miyim lütfen? Dene. Ay. Bakalım olacak mı bana? Çok giymek istediğim bir şey bu. Aa, çok güzel. Bir dakika. Benim elbisemi müzeye mi koymuşlar? Evet, iki bin yirmi üçte gitmiştim ben. Çok güzel. Vay canına. Woo. Senin mi bu elbise? Benim tabii ki. Yoksa evet, sen çok ünlüsün. Sana daha yakışır. Giysene. Tamam. Bu çok pahalı değil. Ee, on bin iki bin dolar. Oha. Ne? Bu pahalı değil mi sence? Tabii ki de pahalı değil canım benim. Bak ne kadar güzel, gördün mü? <gasps> Benim gitar kursum, yarışmam vardı. Leni Mira. <gasps> Eyvah, seni saklaman lazım. Nereye? Ee, e, aynanın arkasına. Tamam. Seni görmez umarım. Aa, dur üzerine bir şey sermeliyim. Heh, tamam tamam tamam. Görünmüyor. Hiç görünmüyor. Dur şöyle yapayım bari. Ee. Leni Mira. Heh. Görünüyorsun azıcık da bir şey olmaz. Leni Mira. E, efendim anne. Hizmetçi, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Burada benim kızım işte. Leni Mira, sen beni kandırdın mı? Hayır, kandırmadım. Benim kızıma bağıramazsın. Hadi işine. Ah, tamam. Leni Mira, elbiseni giy. Ha, tamam anne. Gitar kursuna geç kalacaksın. Tamam ben giyeyim anne, sen çıkar mısın? Ben artık kocaman oldum. İlk defa çıkmamı istiyorsun da neyse. Kapıyı da ört. Çık.
Peki ben ne yapacağım burada? Ne yapacağım Leni? Ya bilmiyorum ya. Buldum. Şimdi biz kasabaya gidiyoruz ya. Sen de gitar kursundan yeniyim diyeceksin. Sana bir form vereceğim, tamam mı? Form aldıracağım. Bu benim yeni arkadaşım diyeceğim. Anneme de tanıtacağım. Duydun mu? Ah, tamam. Benim de annem var, unutma. Gerçekten mi? Evet. Bir şey diyeceğim. Sen İtalyansan nasıl Türkçe konuşabiliyorsun? Ee, ben Türkçe konuşmuyorum ki. Sen Türkçe anlıyorsun. Nasıl yani? Sen Türkçe konuşuyorsun ya. Canım benim. Sen Türkçe anlıyorsun. Allah Allah. Ben İtalyanım, duydun mu? Ay şunu bir giyemedim. Güzelmiş ama giysin. Teşekkürler. Peki sen benim dilimi nasıl anlıyorsun? İtalyan geliyorsun çünkü sen bana. Çok değişik. Ben bunu giyemedim. Yardım eder misin? Tamam, yardım edeyim. Harika oldum. Evet. Kızım hazır mısın? Tam burada dur. Hazırım anne. Tamam. Hey, bu velet de kim? O benim arkadaşım, ona velet deme lütfen anne. Ay bunu bir giyemedim ya. Arkadaşın mı? Nasıl girdi bu eve o zaman? Sakladım sen kızarsın diye. Hmm, ismin ne? Ha, ismim... Leni. Şeynuka. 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 Aa, sanki ben öyle birisini duymuştum da neyse. Hadi bakalım. Ee, ben de gitar kursuna gidiyorum. Gerçekten mi? Şenuka e, gitar kursuna gitmiyordu. Anne, Şenuka da başladı. Aa, gerçekten mi? Tamam, hadi ikinizi de götüreyim. Senin elbisen niye böyle? Aa, benim elbisem yok ya. Benim ailem almadı böyle şeyler. Ben de böyle giyindim. <laughs> Üzerinde ne yazıyor? I don't buy. Bu ne saçma bir şeymiş. I don't you. Tövbe. Neyse. Biz İtalyan ailesiyiz sen. Biz şey Mira ailesiyiz sen. Ee, ben Loria ailesi. Loria. Oo, Loria. Loria'lar çok ünlüdür. Sen de mi ünlüsün? He he, ünlüyüm. Leni Mira. Hadi şunu al. Tamam.
Hadi çıkıyoruz kızlar. Bu arada ailenin burada olduğunun haberi var mı? Tabii ki de var. Ha tamam, hadi çıkalım. Annenin de topuklu ayakkabıları yakıyor ha. Evet. Senin de varmış ama benim yok. Acaba nerede kaldılar? Geldik. Ah, hoş geldin Leni. Hoş bulduk. Şey, bir şey diyeceğim. Arkadaşım da Şeniko geliyor. Şeniko Loria. Evet, onu tanırım. Bak gitarım da burada. Merhaba. <laughs> Ay, düştüm. Merhaba Lori. Merhaba Şenuka. Üzerinde neden elbise yok? Ee, benim elbisem yok da ailem böyle şeyler almıyor. Ne, ne yazıyor? I don't you. Hmm, neyse. Hadi yanıma geç arkadaşının. Diğer kişiler nerede? Onlar yarım saate geliyormuş. Tamam. Geldik. Evet kızlar, onlara gününü göstereceğiz. Sen de kimsin böyle? Ben Şenuka. Şenuka Loria mı? Ah, Şenuka Loria gelmiş kızlar. Şenuka bizim takımdandı bir kere. Allah Allah. Şenuka, sen neden buraya geçtin? Ayrıca bu Şenuka değil, başka birisi. Hadi kızlar, onlara gününü gösterelim. Mino. Efendim. Düzgün davranır mısın? Tamam hocam. Haklayacağız şimdi. Sizden daha güzel davranıyorsunuz. Daha daha güzel çalıyoruz, pardon. Hapı yuttuk. Dın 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 dın. Devam edecek. Dın.